Evet abi. Manşet konuya geçelim mi? 25
Evet, geçelim hızlı bir şekilde. Bugün bir avukat sosyal medyada, benim avukatım da oluyor, arkadaşım da, eski yoldaşlardan bizim, Orhan Kılınç bir yazı paylaştı Vidin. Bu yazıyı öncelikle arkadaşlarımız ekrana verirlerse sevineceğim. Orhan Kılınç'ın yazısı. Gerçekten ilginç bir bakış açısıyla değerlendirdi. Dedi ki Metin Feyzioğlu'na karşı Baro Başkanlığı'na Erinç Sağkan aday olunca aralarında hiçbir fark olmadığını, Erinç Sağkan ve Metin Feyzioğlu'nun aynı gruba mensup olduğunu ve aynı kişilerce seçildiğini, duruşları arasında fark olmadığını yazdığımda bazı solcu arkadaşlarım dudak bükmüş, bazıları da itiraz etmişti. Erinç Sağkan baro başkanı seçildikten sonra da ülkede ciddi bir demokrasi havası estirmişlerdi. Esasen kazın ayağı öyle değildi. Erinç Sağkan sadece baro başkanı olmuştu, o kadar. Meselelere yüzeysel bakan, gündelik düşünen bizim sol çevreler de yine hayal alemine dalmıştı. Neyse ki Anayasa Mahkemesi'ne avukat kontenjanından seçilecek 3 adayı belirlemek için yapılan seçimde esasen esası göremeyenlerin takke düştü ve kel gözlerine girdi. Avukat kontenjanından Anayasa Mahkemesi üyesi olmak için 30'dan fazla avukat başvuru yaptı. İşlerinde çok liyakatlı, çok donanımlı, çok birikimli, çok iyi hukukçular vardı. Meclise sunulacak 3 kişilik listeyi belirlemek için 81 ilin baro başkanı oy kullandı. Bir de İstanbul'da var 82 baro başkanı oy kullandılar. Yapılan seçim sonucunda Anayasa Mahkemesi üyesi olacak donanıma sahip olanlara bir oy bile verilmedi. Bak Vidin, bir oy bile. Hiçbiri ilk üçe giremedi. İlk üç sırada avukat Kenan Yaşar 18 oy. Bakın baro seçimleri daha yeni yapıldı. Erinç Sağkan'ın 20 oy, 21 oy, bırakın 19 oy alabilecek adayı çıkarabilecekken çıkarmadığına yönelik bir eleştiri. Avukat Zülal Erdoğan Bilal 13 oy, Talat Göğebakan 11 oy alabildiler. İlk sırayı alan Kenan Yaşar, AK Parti'nin Çorum Milletvekili aday adayıydı. Muhtemelen AK Parti meclis çoğunluğuyla Kenan Yaşar'ı Anayasa Mahkemesi'ne gönderecek. Anayasa Mahkemesi üyeliğinin 2023 seçimlerinden sonra nedenle önemli olacağı herkesin malumudur. Şimdi gelelim asıl konuya. Hani bu Erinç Sağkan solcuydu, hani sosyalistti, hani demokrattı, hani eşitlikçiydi, hani o yüzden sevmiştiniz, sevinmiştiniz.
Baro başkanı olmak için 81 ilin barosunu ayağa kaldıran, birçok ilde toplantılar düzenleyen, delegeleri teker teker arayan Erinç Efendi, Anayasa Mahkemesi'ne üye göndermek söz konusu olunca kulağının üzerine yatmış, 81 baro başkanından 19 oyu bulamamış ve AYM üyeliğini AK Parti'ye teslim etmiştir. Bizim bazı solcularımız da hala manipülasyon yaparak faturayı siyasetten mefta olan Metin Feyzioğlu'na çıkarıyor. Yersen bu da bizim solculara kapak olsun dedi yazısında. Şimdi ilginç bir olay var bugün yapılan seçimlerde. Şimdi AYM üyeliğine bugün tam da şeyin dediği gibi, Orhan Kılınç'ın dediği gibi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde seçim yapıldı dedin ve
Muhteşem bir aday seçildi.
Kenan Yaşar 282 oy, Bilal'e 104 oy, Göğebakan'a ise 25 oy çıktı. Kenan Yaşar Anayasa Mahkeme üyesi seçildi. Şimdi düşünün ki İstanbul, yani Ankara Baro Başkanı biliyorsun aynı zamanda Erinç Sağkan İstanbul Barosu aday çıkarmamıştı ve oy kullandı. Ve şimdi Erinç Sağkan, burada Orhan Kılıç'ın söylediği çok önemli. Ya kardeşim, 3 adayı da siz belirleyebilirdiniz. AK Partili aday 18 oy alırken 19 oy alacak. Üçüncü bir, yani birini seçtiremediniz mi diye soruyor. Çok anlamlı ve çok yerinde bir soru. Ve eğer 3 barolar 3 adayı da bugünkü baro başkanı belirleyebilse, AK Parti meclis grubu da dahil olmak üzere 3 üyeden birini seçecek. Yetkin bir hukukçuyu, yetkin bir Anayasa Mahkemesi üyesi yapılacak ama ilginçtir. Yetkin olan isimlerden hiçbiri ilk 3 sıraya girememiş Orhan'ın dediği gibi. Yani şunu söyleyelim, görülen o ki demin söylemiştim, bekçisinden polisine, üst düzey bürokratından en aşağıdaki devlete işe alınacak kadar insanlar AK Partili biri değilse, AK Parti'den biri referans olmuyorsa devlet bürokrasisinde yer alabilmesi, Anayasa Mahkeme üyeliği, Yargıtay üyeliği, Danıştay üyeliği, yüksek yargıç olması mümkün değil. Galiba savcı ve hakim olması da mümkün değil. Ve galiba devletin herhangi bir yerine kapıcı bile alınsa, eğer o kapıcı atıyorum şey değilse, AK Partili değilse işe alınması bile mümkün değil. Liyakat mı? Hak getire ve bu iş nereye kadar gideceğiz? Hep beraber yaşayıp göreceğiz Vidin.
Evet, daha vahim bir şey var abi. Arkadaşlar tweet'i getirirse Anayasa Mahkemesi'ne seçilen, ben hukukçu diyemeyeceğim, kusura bakmasınlar. Çünkü biz Türkiye'de artık hukuku çok hafife almaya başladık. Anayasa Mahkemesi'ne seçilen kişinin daha önce attığı tweet'i bir görelim. Onun üstüne konuşmak istiyorum abi, sen de müsaade edersen.
Evet.
Evet, işte
Kapak konumuz. Kapak konumuz.
Anayasa Mahkemesi'ne seçilen, ben hukukçu diyemeyeceğim, Avukat Kenan Yaşar'ın attığı tweet. Yahudiler öyle insanlardır ki iki yumurta pişirmek için dünyayı ateşe verirler. 20 Kasım 2012'de atmış bu tweet'i ve biz bu şahsı bugün Türkiye'nin en yüce yargı makamı, en bağımsız yargı makamı Anayasa Mahkemesi'ne atadık. Şimdi burada tabii şöyle bir sıkıntı başlıyor. Türkiye'de anayasa eşitlik ilkesinin temeli ve Türkiye'de Musevi vatandaşlarımız da yaşıyor.
Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı bu insanlar.
Evet. Bunların da Anayasa Mahkemesi'nde davası olma ihtimali var. Hepimizin olabileceği gibi. Şimdi bir Musevi vatandaşımız Anayasa Mahkemesi'nde davası görülürse ne olacak? Çünkü bu üyenin bana göre bu tweet'i düpedüz ihsası reydir. Yani oyunu belli etmiştir Kenan Bey hukuki olarak.
Antisemist bir yaklaşım.
Tabii ki antisemist. O zaten tartışılmaz ama şimdi Hazretten adalet bekleyeceğiz ama oyunu belli etmiş bir üyeden nasıl adalet bekleyeceğiz?
Yani ona gerek yok ki, partili olarak olan biri, milletvekili aday adayı olmuş, AK Parti yönetiminde görev yapmış birinin Anayasa Mahkemesi'nde CHP'li herhangi ya da CHP'li, MHP'li, İYİ Partili başka bir siyasi görüşe ait biriyle ilgili nasıl objektif karar verecek Vidin?
Tamam, bunlar tartışılabilir ama buradaki konu artık net yani adamın ortada tweet'i var, oyu belli. Buna da biz hukuki olarak tamamen ihsası rey diyoruz yani. Sonuçta bak ne demiş bir izleyicimiz Ramazan Yılmaz, Yahudi bir vatandaş Anayasa Mahkemesi'ne başvuruda bulunursa direkt -1'le başlıyor o zaman.
Evet.
Bir oy çok önemli. Bu ülkeyi 20 yıldır yöneten AK Parti bir oyla kapanmaktan kurtuldu. Bunu da unutmayalım. Bir oyun değeri bu kadar önemli.
Bir de buradaki hem bu seçilen açısından söylüyorum, hem avukatlar kontenjanından seçilmesi açısından söylüyorum. Bu baronun Şu andaki baro yönetiminin beceriksizliği ve baronun Orhan'ın dediği gibi kulağının üzerine yatması demek. Ya kardeşim sen Anayasa Mahkemesi'ne bir üye göndereceksin. 82 baro başkanı İstanbul'daki olan alternatif baro kurulmuştu biliyorsunuz. Onunla beraber 19 üyeyi bulabilecek, 3 tane adamı 19, 20, 21'e koyabilecek bir sıralama yapmayı beceremiyorsun. Aslında ben onu beceremiyor mu yoksa becermemek için özel bir uygulama mı yapıyor, orası tartışmalı bir.
Abi ben uzun zamandır söylüyorum. Yani bugün Türkiye'den şikayet ediyorsak bunda muhalefetin de çok büyük katkısı var. Demek ki Erinç Bey kazandığında ben o günü çok iyi hatırlıyorum. Sayın Erdoğan kaybetmiş gibi, AK Parti kaybetmiş gibi herkes çok seviliyordu ama yokmuş aslında kimsenin kimseden farkı. Yavaş yavaş.
Öyle sayılıyor işte.
Yani ortada.
Sen Ankara Baro Başkanı olacaksın. Türkiye'nin en büyük baroları seni desteklemiş olacak. Metin Feyzioğlu'nu AK Parti'nin ve Cumhur İttifakı'nın desteklemesine rağmen yeneceksin. Baroların desteklerini alacaksın ama şeye gelince 19 oy bulamayacaksın Anayasa Mahkemesi'ne bir tane hukukçu gönderebilmek için. Merkezde bir hukukçu gönderebilmek için. Bunun daha ötesi ötesi yok benim.
Şimdi Kenan Bey'in atanmasında bizim Sayın Erinç seçilmesinde Sayın Erinç Sağkan'ın hiçbir dahli yok.
Atanmamış, seçilmiş Vidin. Yani bu Türkiye'de aslında ben bazen muhalefetle iktidarın ne kadar danışıklı hareket ettiğinin de bir göstergesi olarak görmek gerekiyor. Tabii Türkiye'de herkes şunu, yani YouTube'da da televizyonda da işte bugün Türkiye'de ikili bir medya merkezi var. Bir tarafta iktidar medyasının büyük bir geleneksel medyayı kontrol ettiği bir gerçeklik, muhalefet medyasının da kontrol ettiği bir gerçeklik ve her iki yerde de aslında her iki tarafı eleştirebilecek kimse ekran karşısına çıkartılmıyor Vidin. Muhalefet medyasının dediğimiz görsel medyada ya da yazılı medyada muhalefeti eleştirebilecek herhangi bir ismi göremezsin. İktidar medyasında da iktidarı eleştirebilecek herhangi bir ismi göremezsin. Ve doğal olarak ikili bu merkez yapısı içerisinde bunu YouTube'da da görüyoruz. Sosyal medya dediğimiz yerde. Ve tabii ki izleyicilerde de görüyoruz. İzleyici de sadece kendi mahallesine ait olduğu mahallenin sesini duyacağı ve o duymak istediğinden farklı bir sesi asla duymak istemiyor. Mesela dün akşam sizinle Hüsamettin'le bir şey yapıyorduk biliyorsun. Konuşuyorduk. Ekonomi konuşurken Ukrayna'yı konuşurken oradan birden bir şey, Göktuğ'dan bir örnek vermiştim. Dedim ki ya biz savaşı konuşuyoruz, Ukrayna'yı konuşuyoruz. Göktuğ şeyden, ABD'den pastırmayı soruyor. Ya böyle de bir izleyici gerçeği açısından söyledim. Adam diyor ki bakar mısın diyor, herif diyor aldı diyor sözü nereye getirdi, dalga geçer gibi. Yani eleştirinin bile farkında değil insanlar. Çünkü ben şimdi bazen diyorum ki izleyiciler bazen başka yeriyle galiba dinliyor. Adam yazıyor sen izleyiciye hakaret ettin. İzleyiciyi eleştiremezsin. İzleyiciyle ilgili laf söyleyemezsin. Atıyorum muhalefetle ilgili laf söyleyemezsin. Mesela Kılıçdaroğlu'na laf söylüyorsun. Vay Kılıçdaroğlu'na nasıl laf söylersin? Şimdi düşün, biz hiç şeyi konuşmuyoruz. Dikkat et, Kılıçdaroğlu'nu konuşmuyoruz. Bizim izleyicimiz ne tartışıyor biliyor musun? Kılıçdaroğlu seyit midir? Peygamberin torunu mudur değil midir tartışmasını yapıyor. Arkadaş gündem belli, yaptığımız tartışma belli ama şeyin izleyicinin de gündemi bambaşka. Yani kısacası bir şey demiyorum yani, insanlar tabii ki olabilir ama konuyla ilgili tartışma var mı dersen vallahi de yok. Bilmiyorum sadece.